Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle SurvivalGames oynayacağız. Survival Games'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Zone 85 map'indeyiz. Güzel bir oyun olur. Aslında videoyu çekmiştim. Video çıkarken tam çıkacak diye umutlandım. Full setim işte böyle falan. Sonra adam hack çıktı. Hemen gidip şuradaki double T'yi almam lazım. Senden daha iyiyim. Bu arada klavye düştü. <laughs> Space tuşu hasar aldı baya. Basınca ses geliyor böyle pat pat diye. Bunu da söyleyeyim. Boş. Olta çıkması iyi oldu. En iyi kullandığım alet olsa gerek olta. Şu double T double T nasıl? Ha tamam. Bunlar büyük ihtimalle orada kavga yapacak abi. Lag'dan adam kesemiyorum. Klavye kırıldı, adam ölmüyor. Bakın abi. İkisini de kestik Allah'tan. Ama ölseydim gerçekten lag'a büyük bir suç atacaktım yani. Ölseydim çok pis sinir olurdum. 3 tane olta var, 7 tane demir var. Güzel. Tahta kılıcı al abi. Ender Pearl al. Bunu al, bunu al. Şöyle bir dizilim yapalım öncelikle. Adam da aşağıda geliyor. Şu chest'i de açtık mı? Stick çıksaydı daha iyi olurdu. 9 tane oldu. Kendimize hemen bir tane chest plate yapalım. Şöyle. Giyinme abi bunu. Giyinme dedim. Giyin abi. Kaç tane demirim kaldı? Bir tane kaldı. Olsun, tamam. Şunları hemen şunu at. Oltayı falan hep şuraya bir dizeyim. Tamam. Karpuz at fazla doldurmuyor. At dedik. Gitti sonunda. <clears throat> Altta adam var. 15 kişiyiz ve serverdeki lag'ı siz de görüyorsunuz.
Genelde Türkler var ama. <laughs> Double almışlar bunu. O iki adamı da kestik de yani. Bayağı bir şey yaptım orada. Mouse falan kırılmış olabilir yani. Bu arada hiç SurvivalGames çekmiyordum. Biraz SurvivalGames çekeyim dedim. Canım sıkıldı. Skywars çeke çeke. Stick. Tamam. Başka işime lazım bir şey yok. Abi başka. Altımda adam vardı aynı. Nereye gitti? Yani Lag'dan chest bile açılmıyor. O derece. Şu chest'i alayım, ortaya gideyim. Adam olabilir çünkü ortada. Ve çok iyi. Taş kılıç. Şunları al. Tamam abi. Şunu bir yiyelim öncelikle. Alt F4 yapalım. Şöyle. Daha yeni burada adam vardı ama şu an gözükmüyor. Ortada adam kesin var zaten. Steve şuraya koy. Adamdan demir çıkarsa demir kılıç yaparız hemen. Neyse 8 kişi kaldık. Deathmatch'e kaldığımı video atacağım. Ortada adam varsa da işim açıkçası çok. Ortada adam yok. Ama şurada bir tane adam var açıkçası. Demir kılıcı falan. Köşeye sıkıştı. Ve lag'dan ölmüyor abi. Arkadan iki tane daha adam geliyor. Açıkçası onlar timse işim çok zor abi. Bakayım şöyle bir. İkisi savaşıyor abi. Şunu şöyle alalım. Şunu giyin hemen. Tamam. Gel abi, bana gel. Oha oha. GG. O da bana geliyor.
Hack adam. Ve GG abi, onu da kestim. Yarım kalbim var. Golden Apple lazım. Şunu şöyle al, şunu şöyle al, şunu şöyle al, şunu şöyle, şunu şöyle. Bunu at abi. Acilen bir can desteği lazım. Aksi takdirde hayatımı kaybedeceğim. Oyunda yani. 5 kişi kaldık. Şu an içim içime sığmıyor. Çok heyecanlı yaptım. Gerçekten de yani çok <laughs> adam kestik diyebiliriz açıkçası. Şu Flint and Steel'i alsak. Bunda da doğru şey yok. Şunu bir ye abi. 3 tane adam kestim arda arda. Fena değil. İyi. Şimdi bir kişi daha önce deathmatch'e kalıyor. O ölen bir kişi olmak istemem. Hemen şu itemları, gereksiz olanları tabii ki. Oo, çok iyi. Şu itemları boşaltalım abi. Sen kal şöyle. Sen gel. Seni at. Sen de git. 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 Herkesi şey yapıyorum. Oo, onu attım, kötü oldu. Bir işe yaramazsınız bu saatten sonra. Diyerekten hepsini attık. Ve oku da şuraya koyalım ki görelim. Neyse. Bir kişi de önce video çıkıyor. İnşallah ölen bir kişi ben olmam, tekrardan söylüyorum yani. Haydi bismillah. Bundan önceki elde hack olmasa zaten video çıkacaktı ve atacaktım onu. Neyse. Adam yok abi. 5 kill aldım bir oyunda. Bu da iyi. 4 kişiyiz. Ve adamları yerine bulmak zorundayım. Genelde kenarda takılıyor adamlar bu serverde ama bilmiyorum yani. Şu an bana bir tek lazım olan pantolon, gördüğünüz gibi. Damage yemişim. Tamam. 120 saniye sonra chestler yenileniyor ve benim ortaya gitmem lazım abi. Şunu bir ye. Bundan sonra belki MCSG'de gelebilir yani bölümler. MSG'de çekmeye kalkınca biliyorsunuz. Aşırı küfür ve argo kelime. Bu yüzden hiç gerek yok MCSG'ye. Ama MSG'de deneyebilirim aslında. Şuraya bir girelim abi.
Bu riske girmek istemem. Tabii ki. Buraya kadar gelmişsin. Niye isteyesin ki? Ve deathmatch kapışın siz. Ölecek misin abi? Ya. İki kalp. Birisi öldü. Ve Türk bir tane arkadaşla deathmatch'e kaldık. Ah! Çok heyecanlı. Abi lag oldu. İnanılmaz bir lag girdi şu an. 3 kalp var açıkçası, bir Golden Apple'ım olsa alma şans. Aha, Gapple yedi. Abi ya. Başlayayım lagına ya. Deathmatch'te lag olmasın. Sevmiyorum abi. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Lag yüzünden oyunun tadı çıkmıyor. Gerçekten. Bu videoyu atacağım ama. Şunu bir ye. Büyük ihtimalle ben öldüm. Efsanevi bir lag. Maalesef bakalım şöyle. Oyun berabere bitti. Hepimizi spawnladı. Ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu lag yüzünden maalesef. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.